Burası bizim Adana Büyükşehir Adana Adliyesi, bu lojmanları. Şu arka taraftan sadece başsavcı, önemli kişiler giriş yapabilir. Şu adliyenin arka tarafından giriş, şahısların girişi yasak. Normal insanların girişi yasak. Neyse, deprem me bir buçuk ay vardı yanlış değilsem. Arka taraftan <laughs> geldim, burada bir bağırdım, kıyameti kopardım. Dedim hepinizi kullanıyorlar, neye kullanıldığınızı bilmiyorsunuz dedim. Darbeyi vurdular. Yani şu an darbe vurulmuş, bundan dolayı bu ülke yok oluyor. Ve durmadan telefiyat veriliyor. Birdenbire her şey hızlanacak. O aklıma geldi. Düşünün, <laughs> her şeyimi elimden almışlar. Yine de her şeye rağmen bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Herkes zerre miktar bir şeyler yapsa, zerreler toplanınca bir bütün olur. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Onlara dünyada kimsenin gücü yetmez. Biz vatanseveriz diyenler o zaman vatan haini mi oluyor? Evet. Şuculuk, buculuk vatanseverlik değildir. Vatan hainliğidir. Tam aksine o ülkenin bütünlüğünü bozan, kin ve nefrete sürükleyen, o ülkeyi maddi manevi yok eden, başı çeken siyasetçiler. Dikkat edin, halkı sürekli kin ve nefrete sürüklüyorlar. Kendi görüşünde olmayanları sürekli hedefe alıyorlar. E hepsi de sizsiniz. Her neyse. Niyeti bozuk olan insanların aklı kiralık olur. Sizin niyetinizi bir bozdular doksan üçte. Örneğin şeytan layının yapamayacağı her şeyi size yaptırıyorlar. Göremezsiniz. Niyeti bozuk olan insanın aklı kiralık. E, akıl sağlığın yerinde değilse ne demek oluyor? Doğru olanı yanlış, yanlış olanı doğru bul- bilirsiniz. Ne yapıyorlar? Kedinin fareyle oyun oynadığı gibi sizden oyun oynuyorlar. Bu hakikati gizlememiş olsalardı biz bu kadar koşturup perişan olmamıza gerek kalmazdı ki. Hangi bölgede Allah rızası için bir şeyler yapıyoruz? Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, emniyet güçlerinin, yargı mensuplarının halkın gören gözü oluyor. Onlar avlanmıyorlar. Sizi avlamak isteyenler size avlanıyorlar. Yani bir nevi sizi kurban edenler size kurban olarak geliyor ayağınıza. Temizliyorsunuz o pisliği. Bu ülkede rahmet kesilmiyor. Adaletsizlik olmuyor. Valla adalet mülkün temelidir. Biz o temeli kaybettik. Allah nasip ederse bir an önce bulalım, yoksa hepimiz araya gideceğiz. Burası son sistem güvenlik sistemleriyle korunuyor. Burası komple e, bir ordu koruyor. Bu gördüğünüz mobese kameraları. Şimdi ben çekiyorum, onlar mutlaka hemen direkt dikkatlerini çekiyor. Yani burada normal hafif bir anormal şüpheli harekette ordu harekete geçiyor. Adliyeyi koruyor. Allah cümlemizin yardımcısı olsun.
Yoruldum be. Burası bizim Adana. Dediğim giriş kapısı burasıydı. <laughs> Adana Adliye Sarayı. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet var. Niyetinizi düzeltin, hakikati görürsünüz. Gelecek olan felaketlere karşılık Allah rızası için bir şeyler yapar, setinizi oluşturur, kendinizi, sevdiklerinizi, ülkenizi kurtarır, insanlık adına bir şey yapar, imanı kurtarırsınız. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet var. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Diyorum Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet var. Yoruldum. Şeker hastasıyım, boğazım kurudu. Mutlaka bir su içmem lazım. Mübarek Ramazan ayı. Garip. Siirt Tilo'da bir niyetimle yedi gün oruç tutuyordum. Yedi gün. Bir niyetle. Ondan sonra gece yatsı namazı namazına başlıyordum sabaha kadar. Bugün ayaklarımın sinirleri ölmüş, biraz yürüdüğümde yoruluyorum. İki adım yürüdüğümde boğazım kuruyor. Mübarek Ramazan ayında oruç tutamıyorum çünkü şeker hastası. Onu da cezaevinde işkencelerle bu hale geldik de. Hani diyorum ya, bugün yapamadığınızı yarın hiç yapamazsınız. Bugünlerden bir şeyler yapalım. Fırtınaya, kasırgaya yakalarsak, ondan sonra neyi kurtarırsak önümüzde büyük bir kasırga var. Haberiniz olsun.